Ne göstereceğim sana. Emir'in saçı bitti biliyor musun? Aa, Emir ne yapıyor annem baba? Emir tıraş oluyor. Aa! Efe, Emir hiç korkmuyor, fark ettin mi?
Çünkü bir şeyler izletiyoruz.
Ne izletiyorsun annem öyle?
Film.
Ha, çizgi film izletiyorsun. Baksana hiç korkmadı.
Cesur Emir.
Oo, Emir'in saçları kesiliyor.
Benim saçım çok yok.
Senin de vardı. Allah, dikkat et Efe, telefonu düşürdün.
Ama bacağım acıdı biraz.
Dikkat et annem, dikkat et.
Aa, telefonu almak yok minik bebek. Minik bebeğin saçları gidiyor.
Evet, saçlar gidiyor.
Aa,
Ama çok da fark etmedi. Ne dersin Efe?
tam kesilince göreceğiz tam olmasını.
Bakın bak bak gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor hepsi. Ay. Bakayım Efe bayağı da saçı gitmiş biliyor musun? Bayağı da saçını kesmiş baba.
Keloğlan'a döndü.
<laughs> Keloğlan mı oldu dersin?
Bence
Kaşınıyor herhalde. Bak kaşıyor.
Birini tutması lazım bunu ama.
Ben tutayım mı böyle? Ha, ellerini tut.
Dur oğlum, ellerini tutması lazım.
Efe elini tut anneciğim, elini tut.
Kaşıma oğlum kafasını.
ben kaşınıyorum.
Tut annem, tut ellerini. Bak ben de tutuyorum.
Ama ben de kaşındım.
Efe hiç korkmuyor biliyor musun?
Ya ben de kaşındım.
Yapamıyorum ki.
Dur ben tutayım, dur. Sonunda bitti. Şunu kirliye koyalım. Şurada dursun. Efe nereye gitti bakayım ya. <laughs> Emir orada. Efe neredesin? Efe kesin çadırında. Bakayım burada. Efe anneciğim.
Korumalarım var, dikkat et.
Efe gel gel, çık çık. Çık bir bak ne göstereceğim sana. Emir'in saçı bitti biliyor musun? Merak ediyor musun? Hadi yürü. Koş bakalım. Yürü yürü yürü. <laughs> Bak Emir'e gördün mü?
Bu ne?
<laughs> Efe kime benzemiş biliyor musun? Bak şimdi sana televizyonda birini açacağım. Aynı ona benzemiş. Çok şaşıracaksın. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Emir. Anneciğim çok komik oldu Emir. Dur bak şimdi bekle.
Bence çok şeye benzedi bu.
Neye?
Keloğlan'a.
Keloğlan'a mı benzedi?
Baksana.
Dur bekle, kumanda. Heh, kumanda şurada. Dur bekle, açalım bir.
Ne
Hazır mısın? Açıyorum.
Hazırım.
Ben Fero.
Efe, sence benzememiş mi? Bak bir. Bekle, açılıyor. Bak Efe. Bak şimdi. Bir Emir'in kafaya bak. <laughs> Bir de Benfero'ya bak.
Ama onunki daha temiz kafası, bununki noktalı.
<laughs> Benziyor. Ama annem o bebek daha. <laughs> Sevdin mi Emir'in saçını?
Şu çok sıcak bir bebeğim.
Sevdin mi Emir'in saçını böyle?
Bir de şöyle seviyorum.
Anneciğim sıkma kardeşini, ağlayacak şimdi.
Niye? Oh.
Senin de saçını yapacağız, hadi gel.
Hayır, hayır.
Hadi gel. Gel buraya. Gel buraya, kaçın. Gel buraya.